Haline şükret, çileye sabret, ölümdür ibret, Allah diyelim. Kabirler ibret, Allah diyelim. Dünya fanidir, ölüm anidir, yolun sonudur, Allah diyelim. Yolun sonudur, Allah diyelim. Allah diyelim. Allah diyelim, şükür edelim, gelin ey canlar, Allah diyelim. Allah diyelim, zikir edelim, gelin ey canlar, Allah diyelim. Allah diyelim. Bu dünya acı, ölümdür ucu, zikir ilacı, Allah diyelim. Zikir ilacı, Allah diyelim. Bu dünya handır, koca yalandır, kalbin uyandır, Allah diyelim. Kalbin uyandır, Allah diyelim. Allah diyelim. Allah diyelim, şükür.